Akşamında iftara yakın bir saatte burası için söylüyorum. Böyle bir yarım saat, belki 35-40 dakikalık bir canlı yayınla birlikte olmak istedim sizinle. Biliyorsunuz benim Patreon hesabım var. Bu Patreon hesabımda katılım bu arada free. Herhangi bir şey ödemenize gerek yok. Orada Hakan Albayrak isimli bir arkadaşım 4 tane yazı yazdı Selefilikle alakalı. Bu yazılar çerçevesinde biraz konuşmak istiyorum. Bu yazının belki bir tanesini sizinle okuyarak paylaşmak istiyorum. Haber vermedim biliyorum. Yani çok fazla arkadaşımız da yok. Teşekkür ederim. Eylem burada bizimle beraber. Sağ olun. Bu Selefilik gerçekten müthiş bir ivme kazandı. Hem Türkiye'de hem diğer Müslüman coğrafyaların olduğu yerlerde. Hakan Albayrak diyor ki bunun bir tek sebebi var. Çok kısa, yani short olması, kolay olması. İnsanlar buna bu şekilde rağbet gösteriyor diyor. Dolayısıyla bu Selefiliğin yayılması belki ehli sünnet cemaatlerin, yani eğer Selefiliği de ehli sünnet içerisinde kabul ediyorsak o ayrı bir konu, edenler var, etmeyenler var. Ama geleneğe bağlı ehli sünnet cemaatleri için çok büyük bir tehlike olduğunu söylüyor Hakan Albayrak buradaki yazılarında. Bu arada tavsiye ederim kıymetli dostlar. Yani benim yazıları okumasanız da yani Hakan Albayrak'ın yazılarını öneririm. Okumanızı, istifade etmenizi arzularım. Burada sağ olun Yavuz Bey, teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar size de. Herkese iyi zamanlar dostlar. Haber vermeden açtım öyle bir yarım saat. 2 dakika oldu. 16 kişi de toplanmış. Sağ olun, var olun. Ne konuşuyoruz? Şunu konuşacağız kıymetli dostlar. Benim Patreon hesabında Hakan Albayrak imzalı bir Selefilikle alakalı bir yazı dizisi yayınlandı. Bu yazı dizisini konuşuyoruz. Sağ olasın Cano. Teşekkür ederim. Şimdi burada dördüncü yazıyı sizinle paylaşmak istiyorum kıymetli dostlar. Selefiliğin politik ekonomisi başlıklı ERDOĞAN SELEFİ Mİ diye de 4 numaralı yazıyı size okumak istiyorum. 17 saat önce yayınlandı. Yayınladım ben bunu kendi Patreon hesabımda. Şöyle diyor Hakan Albayrak. Daha önceki yazılarda modern Selefiliğin 19. yüzyıl sonlarında geri kalmışlığa bir cevap olarak öze dönüş hareketi kapsamında geleneği reddeden bir hareket olduğunu ele almıştık. Yani aslında Selefilik gelenek karşıtlığı üzerinden kendisini konumlandırmış ve zemin bulmuştur. Yani burası kıymetli dostlar. Yani gelenek karşıtı bir bakış açısı var. Dolayısıyla da baktığınız zaman mesela Suudi Arabistan'da Umre'ye, hacca gidenler bilir. Oralarda biliyorsunuz türbeler, mezarlar, bunların hepsi dümdüz yapılmıştır. Hiçbir eser bırakmamışlardır. Osmanlı'dan kalma eserlerin çoğunu yakmış, yıkmışlardır. Neden? İşte bundan dolayı. Tarih yoktur Selefiler için. Bir kültür kavramı yoktur. Dolayısıyla bir örf, gelenek yoktur. Bir tek şey vardır onlar için. O da işte kendi kısa anlayışlarından ortaya çıkan o kendi gelenek Selefi anlayışları. Yani shortcut dediğimiz kısa kontak anlayışları var. Bu yazıda ise çağdaş dönemde Selefiliğin politik ekonomisine odaklanacağız. Yani nereden zemin buluyor, kaynak nereden oluyor? Çünkü bir şey yapılıyorsa bunun temelinde bir maddi kaynak lazım değil mi kıymetli dostlar? Yani bu maddi kaynak nereden elde ediliyor Selefiler? Bunu nereden temin ediyorlar? Önce Hakan Albayrak kısa bir tarihsel bakış açısı sunuyor bize. Onu sizinle paylaşayım. 1980 İran devrimi hem kendi sınırları içinde hem de ötesinde Şii hareketin yayılması için büyük fırsatlar sundu. Bölgesel rakibi olan Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleri Selefilik hareketini alternatif bir model olarak yaymaya çalıştı. Bu iki yayılmacı hareketin ortak noktalarından biri dayandıkları petrol parasıydı. Ayrıca hedef bölgeler Orta Asya'dan Afrika'ya, Latin Amerika'dan Kuzey Amerika'ya ve Avrupa'ya kadar uzanan geniş coğrafyayı kapsıyordu. Özellikle Batı'da Suudi destekli grupların kendilerine ciddi bir mecra buldukları söylenebilir. 11 Eylül terör saldırıları bu bağlamda önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü Müslüman gruplar Batı'da varlıklarını sürdürebilmek için daha ılımlı veya şiddet içermeyen bir formatta faaliyet göstermeleri gerektiğini fark ettiler. İran'ın iç durumu pek iç açıcı değildi. Böylece şiddeti dışlayan ancak aynı literalist çizgide devam eden Suudi Selefiliği yayılma imkanı buldu. Aslında yani bu bağlamda yani aynı literal bir metin üzerinden okumayı, Selefiliği, yani literal Şii Selefiliği destekleyen Şiilikten bir farkı yoktu yani aslında bu Selefiliğin. Ama tek farkı burada şiddet içermeyi, şiddeti reddettiğinden dolayı bir yayılma imkanı buldu. Nerede? Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da, yani buraların derinliklerinde yayılma imkanı buldu.
Bu yazıda radikalizasyon ve deradikalizasyon süreçlerinden bahsetmek temel hedefimiz olmamakla birlikte şiddete varan Selefiliğe alternatif olarak ılımlı İslam formülasyonları ya da Ahmedilik gibi akımlardan ziyade Selefilik içinden çıkan ancak şiddeti dışlayan akımların tercih edildiğini vurgulamak isteriz. Bu konuda yakın zamanda Suriye'de yaşanan süreç argümana destek veren bir örnek olarak gösterilebilir. Evet, kritik noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Suriye'de şu anda biliyorsunuz Culani lakaplı Ahmet Eşşara daha önce En-Nusra'nın değil mi liderlerindendi. Ortak hareket ettiler ve oradaki o diğer Selefi gruplarla bir araya geldiler. Yani En-Nusra dediğimiz şey neydi? El-Kaide'ye yakın bir yapılanmaydı. Bugün bakıyorsunuz, yani bunlar iktidar oldu Suriye'de. Evet, bu zihniyet Suriye'de iktidar şu anda. Türkiye'de Selefilik 15 Temmuz'da Selefilerin görevi iç başlık var. Onun altında neler yazmış bakalım. Türkiye'de Selefilik 2010'lara kadar marjinal kalmış ve yerli cemaatlerin etkisiyle kendisine zemin bulamamıştı. 1980 İran devrimi tıpkı Şii akımların Türkiye'de alan açmasına yol açtığı gibi Suudi Selefi grupların petrol parasının desteğiyle rakip bir model geliştirmesine de imkan sağlamıştı. Bu dönemde Selefiler şiddetten uzak durarak daha çok siyasal İslamcı çevreler içinde kendilerine hareket alanı buldular. Evet, yani Selefiler yavaş yavaş siyasal İslam'ın içerisine doğru yol alıyorlar kıymetli dostlar. 2010 sonrası Suriye'de yaşanan karışıklıklar ve IŞİD'in yükselişi Türkiye'de her çeşitten Selefi'nin kendine alan arayışını hızlandırdı. Sınır geçişlerinin serbest olması da bu süreci destekledi. Batı ülkeleri kendi içinde şiddete meyilli unsurların bazen kendi yönlendirmeleriyle bazen de göz ardı edilerek bölgeye gelmelerine olanak tanıdı. Artık Orta Doğu her türden Selefi için adeta bir cennet gibiydi. Ancak ülkedeki yerleşik cemaatler birer denge unsuru oluşturuyordu, değil mi? Yani bu bildiğiniz cemaatler, bunlar Selefilerin önünde ciddi engel oluşturuyordu. Yani adam toplama, zemin bulma, kaynak oluşturmada bu cemaatleri kendilerine rakip olarak gördüler, engel olarak gördüler. Evet, burası da yine kritik bir nokta kıymetli dostlar.
Güvenlik tehdidi olarak algılanmaları ve marjinal olmaları nedeniyle Selefi gruplar kendilerini daha çok sanal ortamlarda güçlendirmeyi tercih etti. Evet, bunlar da sosyal medya veya sanal olan internet ortamlarını kullanmayı kendilerine bir yol, bir araç olarak denediler ve bunda da evet maalesef arkadaşlar başarılı. Evet, paralel diyanet oluşturdular. Kendi mescitlerini, derneklerini kurdular. Her ne kadar hukuki boşluklardan faydalandıkları iddia edilse de siyasilerin desteğinin arka planda olduğuna dair işaretler dikkatli gözlerden kaçmıyordu. Yani siyasal İslam Selefileri alabildiğine destekledi. 15 Temmuz'da Erdoğan'ın emriyle sokaklara çıkmaları, değil mi? Genelkurmay içerisindeki görüntüleri hatırlayın kıymetli dostlar. Değil mi? Boğaziçi Köprüsü'ndeki görüntüleri hatırlayın. Ankara'daki daha başka görüntüleri hatırlayın. Kimdi onlar? Bellerinde silah, değil mi? Tip olarak yine o tarz insanlara çok yakın olan insanlar. Ve Allahu Akbar deyişlerini hatırlıyorsunuz değil mi Genelkurmay'ın içerisinde? Kimdi bu gruplar? 15 Temmuz'da Erdoğan'ın emriyle sokaklara çıkmaları ve sonrasında Türkiye'deki en büyük ve etkili Ehl-i Sünnet gelenekçi hareketinin diskalifiye edilmesi. Ne oldu 15 Temmuz'dan sonra? En büyük Ehl-i Sünnet gelenekçi cemaat diskalifiye edildi. Çok güçlüydü Türkiye'de değil mi? 15 Temmuz'un Allah'ın lütfu olarak görülmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu olabilir mi acaba? Değil mi? Gülen hareketi, hizmet hareketi diskalifiye edildi. Atıldı, satıldı, vuruldu, etkisiz hale getirildi. Bir sürü yalan bir iftirayla bu insanlar, değil mi? Bu insanlar hapse atıldı. Bu insanlar etki alanlarından uzaklaştırıldı. Bunu da nasıl yutturdular? Devlet ele geçiriliyor bunlar diyor. Kim devleti ele geçiriyor? Ben bu toprakların çocuğuydum değil mi? Siz de gariban Anadolu çocuğusunuz yani. Sizin vergisini verdiğiniz, üzerinde yaşadığınız bir devlette memur olmaktan, avukat olmaktan, kaymakam olmaktan, hakim olmaktan değil mi? Yönetici kadroya girmekten daha doğal ne olabilir yani? Nedir bundan daha doğal olan şey ne? Ama işte görün 15 Temmuz'da ne oldu? Bir cemaatin, hizmet hareketinin başta diskalifiyesiyle diğer cemaatlerin de zaten etkisizleştirilerek, kendilerine biat ettirilerek Selefi harekete bir önünü açma, orayı bir destekleme imkanı alabildiğine açıldı bu insanlara.
Artık her şehirde dernekleri bulunuyor ve insanlar onlara internet aracılığıyla kolaylıkla ulaşabiliyordu. Aynı zamanda ülkedeki zulümlere tepkili ve tarikatlardaki yozlaşmalardan rahatsız ancak dindar kesimler için Selefi söylem cazip ve erişilebilir hale geldi. Hükümetin internette istenmeyen içerikleri yasaklama çabalarına rağmen bu gruplara sansür ya sınırlı uygulanıyor ya da hiç uygulanmıyordu. Nasıl? Selefiliğin politik uzamı, nasıl ilişkisi, siyasal İslamcılarla ilişkisi görüyor musunuz arkadaşlar? Tüm bunlar Selefiliğin artık dini cemaat pazarının önemli bir damarına dönüştüğünü de göstermektedir kıymetli dostlar. Peki son olarak Hakan Albayrak şu soruyu soruyor size ve bize. Hiç düşündünüz mü? Erdoğan hangi mezhepten? Yani inanç olarak, yani Hanefi, Şafii, Hanbeli falan değil. Biliyorsunuz bir itikadi mezhepler var. Maturidi, Eşari gibi. Bir de ameli mezhepler var. Yani ibadet yaparken Müslümanın riayet etmesi ya da bir ekol olarak görülen mezheplere riayet etmesi gereken mezhepler var. Bir de itikatta, inançta nasıl inanırız biz? Maturidi gibi mi inanırsın? Eşari gibi mi inanırsın? Mutezile gibi mi inanırsın? İşte hangi mezhepten acaba Erdoğan? Bölgedeki Selefilerin bir nevi koruyucusu ve arkadan destekçisi olması, ülke içindeki marjinal Selefi hareketi merkeze çekip ana damar haline getirmesi, değil mi? Ana damar Selefi hareketler oldu. Ehl-i sünnet etkili cemaatleri marjinalleştirmesi ya da etkisiz hale getirmesi, ayrıca tarikatleri Selefi çizgide tutmaya çalışması gibi hususlar benim nazarımda Erdoğan'ın Selefi olabileceği ihtimalini artırıyor. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz diyor Hakan Albayrak yazısında kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, ne konuşuyoruz? Biliyorsunuz benim Patreon hesabım var. Free bir şekilde üye olabilirsiniz ya da abone olabilirsiniz herhangi bir ücret gerektirmeden. Bunu da niçin açtım? Bu tarz mecraları Türkiye yasaklayamıyor şu anda. Yani işin içerisinde hani maddi boyutlar var falan diye. Biliyorsunuz benim YouTube, Twitter hesaplarımı malum Patagonya Muz Cumhuriyeti yasakladı. Yeni açtırmıyor yeni hesapta. Dolayısıyla ancak buralardan fikirlerimizi yayabiliyoruz. Kanalımız üzerinden veya Patreon hesabı üzerinden. Lütfen oradaki yazıları daha çok arkadaşımıza copy paste yapabilirsiniz. Hiç önemli değil kıymetli dostlar. Ama bunların yayılması bağlamında bu yazıların daha çok insana ulaşması için böyle bir hem tanıtım hem de sizinle bir iftardan önce bir muhabbet etme amaçlı böyle bir oda açtım. Böyle bir yayın açtım. Bir yazı daha var Hakan Albayrak'ın. İsterseniz onu da biraz çok kısa değineyim. Evet. Yeni moda, modernistlik öldü, yaşasın selefilik. Bu da yine benim Patreon hesabımda dün yayınladığım bir yazı kıymetli dostlar. Oradan da bulabilirsiniz, oradan da görebilirsiniz. Dediğim gibi sizden ricam bu yazıların daha çok kendi arkadaşlarımız arasında okunması. Çünkü bu sorun kendi arkadaşlarımız arasında da maalesef çok fazla yayılıyor. Yani sünneti, yani böyle şeylere takılmamamız lazım kıymetli dostlar. Lütfen bunlar hani sünneti önemsiz görme, gereksiz görme, bunları terk etme, ne gerek var işte Kur'an bize yeter deyip Kur'an Müslümanlığı üzerinden bir selefi ekol, akıl, bir akım gittikçe ortaya doğru ilerliyor. Lütfen buna karşı dikkat edelim kıymetli dostlar. Başta çoluk çocuğumuzu uyaralım. Dolayısıyla bu yazılar size burada belki isterseniz, kabul ederseniz yani size bir yardımcı bir unsur olabilir, bir araç olabilir. Dolayısıyla bunları da sizin istifadenize sunuyoruz. Buradan onun için diyorum yani bu yazıları yayın, copy paste yapın, ulaştırın arkadaşlarınıza WhatsApp gruplarınızdan, Signal gruplarınızdan, Telegram gruplarınızdan, daha başka gruplardan, Twitter hesaplarınızdan. Ama yayılsın, insanlar okusun kıymetli dostlar. Yeni modernistlik öldü, yaşasın selefilik 2 isimli yazı. Yine Hakan Albayrak'ın bir yazı. Başlıkta yer alan bu iki zıt kimlik etiketini yan yana koymak bazı kişiler için anlamsız gelebilir. Önceki yazımızda geleneğin reddiler ile modernistlerin benzer tepkiler verip birbirine benzediğini ifade etmiştik. Her iki hareket de Müslümanların 19. yüzyıl sonlarında yaşadığı kimlik bunalımı ve aşağılık kompleksi ile ilişkili kimlik aşağılık kompleksi. Zamanla dönüşerek, yerel forumlara bürünerek günümüze kadar ulaşmıştır kıymetli dostlar. Yani iki modernizmin de selefiliğin de ortaya çıkışının ana nedeni bu. Şimdilik bu noktada kalarak ilerleyen dönemlerde konuyu farklı açılardan ele almayı düşünüyoruz. Asıl soruya gelecek olursak, yazıda bu soruya dair bir hipotez ortaya koyacak ve üzerine kısa bir fikir egzersizi yapacağız. Kısa cevap verelim önce. Çünkü kolay. Kolay. Kolayına geliyor. Bunu hem sosyolojik hem de fizyolojik yapımızla ilişkilendirebiliriz. Gelin bu iki açıya daha yakından bakalım. Fizyolojik perspektif. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman, insanların aslında düşündüğümüz kadar rasyonel olmadığını, yani detaylıca düşünüp dikkatli tercihler yapmadığını deneylerle göstermiştir. Aslında beynimizdeki otomatik kısa devre mekanizmaları sayesinde çoğu zaman dikkatli düşünmeden hızlıca evet ya da hayır diyoruz.
Reklamcılar ve siyasetçiler bu eğilimi çözdükleri için stratejilerini buna göre belirleyip kısa devreyle karar veren yönümüze hitap ediyorlar. Yani kısa, short, hızlı. Aynı durum dini düşünce ve pratik üretiminde de geçerli olabilir. Meseleleri halkın çok düşünmeden hızlıca kabul edeceği biçimde sunanlar daha avantajlı hale geliyor. Daha kolay, daha basit geliyor o insanlara. Çünkü bir an önce onu düğümleyip kaldırıp atmak istiyor. Bir an önce onu çözmek istiyor kafasında. Zoru, uzun yolu kimse tercih etmiyor. Anlamayı, düşünmeyi, üzerinde teemmül etmeyi, Kur'an-ı Kerim'de bize 720 sefer teemmül etmemiz, akletmemiz, düşünmemiz emredilmesine rağmen bunu kimse çok yapmayı sevmiyor. Çünkü Allah beynimizi enerji tüketiminde tasarruflu olacak biçimde yaratmıştır. Gerektiğinde derin düşünmeye başvurmaz. Bu açıdan selefi ve modernist yaklaşımların talep görmesinin temelinde halkın kısa devreyle düşünme eğiliminin yattığını iddia edebiliriz. Sosyolojik perspektif. Sosyolojik açıdan konuyu daha önce değindiğimiz bir noktadan ele alalım. Dini bilgiyi ve yaşantıyı hangi kanallardan öğreniyoruz? Bu soru ciddi araştırmaları hak eden bir mesele. Dar gözlemlerime dayanarak söyleyebilirim ki artık kolayca erişilebilen sosyal medya dini öğrenme pratiğimizin merkezini oluşturuyor ve oluşturulmaya devam edecek. Bu bağlamda kolay, net ve hızlı içerik üretebilenler bu pazarı etkisi altına alabiliyor kıymetli dostlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Eskiden merkezi bir medya yapısı vardı, aranırdı. Televizyon ya da radyo kurmak hiç de kolay değildi. Ve bunu başaranlar büyük avantaj sağlardı diğer fikirlere karşı. Günümüzde ise pazar ilişkisel ve merkezi olmayan biçimde dizayn edildi. Algoritmalar tavsiye sistemleri aracılığıyla sizi ya öne çıkarıyor ya da geri plana itiyor. Değil mi? Twitter'da adam bir ayar kuyar yapıyor. Seni isterse yırtın, dövün. Yani görünmüyorsun yani. Seni yok sayıyor. Evet. Prensiplere uymayanları cezalandırırken uygun olanları ödüllendiriyor. İçerikten bağımsız olarak bu prensiplere uyanlar hızla herkesin gündemine girebiliyor. İşte bu durum Selefilerin ve modernistlerin avantajlı konumda olmasını açıklıyor. Gelecekte bu denklemin değişmesini umuyoruz, diyor Hakan Albayrak. Yani kıymetli dostlar, bu sebeple buralardayız. Bu sebeple buralarda yayın açıyoruz. İçerik ortaya koymaya çalışıyoruz. Dolayısıyla lütfen sizler de bu hususta bize yardımcı olun.
Yazıları yayın. Dediğim gibi yani burada bu hesap üzerinden yayılması önemli değil. Copy yapabilirsiniz. Yani kopyalayın, yapıştırın, gönderin. Yani Hakan Albayrak demenize gerek yok. Murat Karasoy demenize gerek yok. Ama insanlar bu yazıları okusunlar. Tehlikenin farkına varsınlar kıymetli dostlar diyeyim. Evet, şöyle bir soru var mı bakayım. Yoksa teşekkür ederiz. Sağ ol Okan Gürbüz. Evet. İskender Bey teşekkür ederim. Semih, Cano, Fatih Bey, Vatandaş Rıza, Yavuz teşekkürler. Bakıyorum yine. Kobe Bryant sana da teşekkürler. Evet kıymetli dostlar, çok sağ olun, var olun. Böyle bir kısa sohbet yapayım dedim. İftar öncesi burada da iftar yakın şu anda. Bizim de misafirlerimiz var. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Dediğim gibi Patreon hesabındaki yazılara lütfen bir göz atın. Lütfen bir bakın. Hoşunuza gidiyor, kıymetli görüyorsanız eş, dost, akrabalara bunu yayın. Ben teşekkür ederim Can'a. Sağ olun. Allah'a emanet. Kalın sağlıcakla. İyi zamanlar kıymetli dostlar.